YouTube'daki trendler butonu neden kaldırıldı? Bu videoda kısaca bir bakış atacağız. Aslında YouTube uygulamasındaki şu alt kısımda bulunan trendler butonunun kaldırılıp yerine keşfet butonunun gelmesi sizin telefonunuzda ya da telefonunuzdaki YouTube uygulaması özelinde olan bir sorun değil. YouTube yayınladığı yeni bir güncelleme ile bu trendler özelliğini, pardon trendler özelliğini değil, trendler butonunu kendisi kaldırdı. Aslında kaldırdı değil de burayı farklı kategorilere ayırarak daha derli toplu hale getirdi diyebiliriz. Keşfet butonuna tıkladığımızda yine trendler karşımıza çıkıyor. Bu arada YouTube trendler Türk dizilerinin yan çarı haline dönmüş. Onu da söyleyeyim. Yani kanallardan, Türk televizyonlarından kaçalım derken burada da başımıza bela olmuşlar. Neyse, trendleri YouTube farklı kategorilere ayırdı. Örneğin müzik butonuna tıkladığım zaman bakın en popüler 100 müzik videosu karşımıza çıkıyor. Tabi bu Türkiye için geçerli. Türkiye'de bu hafta popüler olan en iyi 100 tane müzik videosu karşımıza çıkıyor. En beğendiklerinden bir tanesi de Uslanmıyor bu şarkısı. Geri yapalım. Oyun diyelim. Burada da işte en popüler oyun videoları karşımıza çıkıyor. Yani oyun için trendler ayrı bir bölümde karşımıza çıkıyor. YouTube onu da buraya almış. Tekrar keşfet bölümüne dönersek buradan tümünü gör dediğimizde bütün trendlere, hatta şurada haberler diye bir kategori de varmış. Farklı kategoriler de açmışlar. Yani sonuç olarak YouTube burayı daha derli toplu hale getirmiş. Kullanıcı olarak bizim açımızdan değişen hiçbir şey yok. Biz normal bir şekilde YouTube uygulamasını hiçbir sorun olmadan kullanabiliyoruz.